Arkadaşlar merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Bybit borsası ile alakalı biliyorsunuz ki kırk dolarlık bir ödül vardı. Sizlerle paylaşmıştık. Mahmut kardeşimiz anlatmıştı. Fakat borsa ile alakalı çok fazla sorun yaşayan kişiler var. Geri dönüşlerde olumsuz olduğu için birinci videoyu gizliye aldım. İzleyip de daha fazla kişi katılmasın diye. Bunun sebeplerini birazdan açıklayacağım. Yani en azından bize güvenerek katılıyorsunuz bazı sistemlere ve diğer arkadaşlar mağdur olmasın diye videoyu gizliye aldım. Bunun bilgisini vermiş olayım. Birinci video yok arkadaşlar. Hani vardı kanalımızda ama ben gizliye aldım. Diğer arkadaşlar mağdurluk yaşamasın diye. Ee, şöyle bir olay söz konusu. Hemen açıklık getireceğim. Bybit borsasını e, ben daha önceden kullanmıştım. Şu anda arkadaşlar aktif olarak kullanmıyorum. Sizlere göstermek amacıyla açmış olduğum bir e, şey uygulamayı hemen göstereyim. Buralarda e, farklı şekillerde Bybit borsasının yapmış olduğu çeşitli çeşitli görevler var, ödüller var. Şimdi bizler de bundan bir tanesini tanıtmıştık. Bybit borsasının Telegram grubuna gidiyorum arkadaşlar. Telegram grubunda e, şöyle bir ifade var. Şimdi arkadaşlar ben Bybit Türkiye borsasında e, işlem daha öncesinde yapmıştım. Fakat şimdi bakın Bybit Türkiye grubuna geldiğimizde böyle bir e, duyuru var. Sabit mesajlarda bulabilirsiniz. Ben bunu sonradan buldum. Mahmut da buna bakmamış sanırım. Mahmut buna bakmadığı için de bazı şeyleri e, yanlış anlatmış olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi e, daha doğrusu yanlış anlaşılma e, şöyle, bunu daha sonradan gördük. E, bu ihlal vesaire işte neden hesaplanır, neden yasaklanır, e, bunları daha sonradan gördük. Birçok kişi de zaten bunları bilmiyordur. Şimdi açıklayacağız. E, bakın burada diyor ki e, size verilen ödül çekilemez. Bir, bonus kura-, kullanım kurallarını zaten sizlere link olarak bırakırım. Sizler de Türkçe'ye çevirerek okuyabilirsiniz. İkincisi, Bybit borsasında e, bu bonuslarla kar elde edebilirseniz karı çekebiliyorsunuz. Fakat diyor ki Bybit hesabı açtınız, para yatırmazsanız ya da para yatırıp da küçük miktarlarda para yatırırsanız, düşük miktarlarda daha doğrusu yatırım yaparsanız bonusları topladıktan sonra vadeli işlem yapıyorsunuz ya ve kar elde ediyorsunuz. Onu çekerken diyor hesaplarınız banlanır. Ve bize çok kişi yazdı. Gerçekten hesabımız banlandı, işte hiçbir şey yapmadık, şöyle oldu böyle oldu diye. Bunun sebebi bu. Buraya yazmışlar. Ee, tabii ki bunun arkadaşlar her borsada farklı farklı promosyonları oluyor. Her borsanın farklı farklı kuralları oluyor. Bu Bybit borsasına özel bir kuraldır. Diğer bu, e, borsalarda çok fazla böyle e, katı kurallar yok. Onu belirtmiş olayım ama Bybit borsasında böyle bir kural var. Diyor ki siz diyor bizden almış olduğunuz bonusu para yatırmadan çekmeye çalışırsanız, yani bonustan elde ettiğiniz karı para yatırmadan, hiçbir şekilde para yatırmadan çekmeye çalışırsanız hesabınız banlanır.
Para yatırdınız ama bu paranız bir dolar, beş dolar ya da işte düşük miktarda olursa diyor hesabınız yine banlanır. Borsa bunu kendisi söylüyor arkadaşlar. Ben söylemiyorum. Ben sizlere sadece e, tanıtmış olduğumuz bir sistemle alakalı neden ban yiyorsunuz bunu anlatmaya çalışıyorum. Ve iki veya daha fazla hesap açan, aynı telefonu kullanarak, aynı I P ve Wi-Fi'yi kullanarak ikinci bir hesap açan kişiler de banlanır diyor tespit edilmesi durumunda. Ya da ailenize açtıysanız da yine banlanıyorsunuz. Zaten grupta sorabilirsiniz. Bybit Türkiye grubunda aşağıya link olarak bırakırım. Bu gibi nedenlerden dolayı birçok kişi banlandı. Mahmut kardeşimiz de banlandı. Mahmut kardeşimizin banlanma sebebi e, nedir tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Yani biz referans e, referansımız fazla olduğu için mi banlandık yoksa başka bir nedenden dolayı mı banlandık bilmiyoruz ama biz çekim yapmadık. Yani bize verdikleri bonuslarla e, hiçbir şekilde çekim yapmadık. Vadeli işlem yapıyorduk. Çekim zamanına gelmedik. E, çekim yapmadığımız halde borsa bir anda ban gönderdi e, Mahmut'un hesabına. Anlamış da değiliz açıkçası. Yani ne demek istiyorum? Bakın kuralları burada belirtiyorlar. Zaten gruba gelir sorursunuz. Ama şunu söylemek istiyorum. Ee, bizim Pozitif Bebe Telegram grubumuzda arkadaşlar birçok kişiler, şöyle e, hemen göstereyim. Birçok arkadaşımız ban aldığıyla alakalı bilgi verdi bizlere. Ee, bakın arkadaşlar Bybit'te hem ban atıyorlar hem de para çekmede sıkıntı yaşıyorsunuz diye Mustafa kardeşimiz yazmış. Teşekkür ediyorum. Sonlara doğru geldiğimizde bazı arkadaşımız da ben parayı çektiğimi çek, çektiğini yazmış. Kendisi parayı çekmiş. E, bunu söylemiş, dile getirmiş ve e, şöyle sonlara da doğru geldiğimde Hasan kardeşimiz bakın burada bir şey anlatmış. Şimdi bunlar sizin tecrübeleriniz arkadaşlar. Sizin başınıza gelen bir şeyi grupta belirttiğiniz zaman ve birçok kişi, aslında bir iki kişi değil birçok kişi banlandığını söyledi. Hatta YouTube videosunun altına da banlandık işte hiçbir şey yapmadık diye yazan olduğu için ben de ikinci video çekmeye gereği duydum. Bunu açıklamak zorundayım. Çünkü insanlar bizlere güvenip de bu borsalara üye oluyorlar. Açıkçası hani gerçekten kendimi huzursuz hissettim. En azından sizlerin kayıp yaşamaması adına bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bilgi amaçlıdır. Ee, tekrardan Bybit borsasına üye olmak ister misiniz? Olma, olmaz mısınız? Bu size kalmış. Ben aşağıya link bırakmıyorum. Referans linki vesaire bırakmıyorum Bybit borsası ile alakalı. Gidin işlem de yapın demiyorum. Çünkü bazı kişiler banlanmış. Bakın gündüz söyledim diyor. Bybit e, kaybedince no problem, yani bir problem yok ama kazanırsanız diyor belli bir limitten sonra hesabınızı banlıyorlar diyor. Hatta arkadaş e, üç bin T L ben Bybit borsasından kazandım diyor. Allah var yukarıda diye yazmış kardeşim. Referans programında diyor referans yaptım, kırk altı tane onaylı referansım vardı ama hesabım banlandı diyor. Yani bunu kardeşim gece gece bakın erinmemiş sağ olsun yazmış.
Kendisine teşekkür ediyorum ve birçok kişi yazdı arkadaşlar. Banlandık, işte çekim yapamadık. Çekim yapanlar da yazdı. Çekim yaptık şeklinde. Hatta e, bir tane kişiyi göstereyim. Bakın ben paramı katlayıp çektim. Bu şekilde yazan da var. Yani e, kimisini banlıyor, kimisine çekim izni veriyor. Kurallar neticesinde ben kuralları da zaten aşağıya bırakırım. Sizler okursunuz. Ama e, ben gerçekten rahatsız oldum. Neden? Çünkü bize güven, güvenip e, birçok abonemiz buraya üye oldu. Eğer para göndermediyseniz borsaya para göndermeyin. Önce kuralları okuyun. Kurallar neticesinde işlem yapacaksanız kazanmaya bak, kazanmak istiyorsanız kazanın. Ama e, ben açıkçası Bybit borsasını sizlere tanıttığım için özür diliyorum. Neden özür diliyorum? Birçok kardeşimiz e, biz bizimle beraber üye oldular ve ban yediler arkadaşlar. Birçok kardeşimiz ban yedik diye yazdı. Gerçekten çok üzgünüm ama bundan sonra üye olmayı düşünen arkadaşlar varsa en azından bizden üye olmazlar. Giderler başkalarından üye olurlar. Artık başkaları nasıl anlatır bilmiyorum. Ben bu şekilde anlatıyorum. Çünkü ben e, sizler kazanamayıp işte paranızı kaybettiğiniz zaman çok üzülüyorum. Ama kazandığınız zaman da inanın çok mutlu oluyorum. Kendim kazanmış gibi. O yüzden arkadaşlar bu videoyu çekme gereği duydum. Umarım anlaşılmıştır. Bybit borsası ile alakalı bonus veriyor ve parayı çektirmiyor diyen arkadaşlar varsa zaten e, kendi gruplarını gösterdim, kurallarını gösterdim. O kurallara bakarsınız. O grupta soru sorarsınız. Çeken arkadaşlar var, çekemeyen arkadaşlar var. Siz de ona göre kendiniz e, kendiniz bilirsiniz artık. Benim diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.